Bizim aşağıdaki köyümüz nereden baksanız iki yüz yıla yakın bir hikayesi var. Tabi orada mezarlarımız orada, evlerimiz orada, camiyi orada görüyorsunuz. Evlerin akıbeti bakın sular çekilince ortaya çıktı. Mezarlara gidilmiyor yani. Uzaklardan dua ediliyor. İkinci bir mezar açıldı şurada zaten. Yine definler de oraya yapılıyor. Buradaki su Sivas dört Eylül Barajı'na gidiyor. Oradan Sivas'a su veriliyor. Aynı zamanda Hafik, Zara üzerinde patates tarlaları var. Orada görüyorsunuz sulama da yapılıyor. En nihayetinde işte su bu duruma geldi.
Kaç metre çekilmiş? Bayağı bir.
Yani otuz beş kırk metre var var bayağı var. Yani elli metreye de yakın hemen hemen. Ha, durum da ortada. Yani bu gidişle köy de ortaya çıkacak.
Su kar, ya, kar çok yağarsa çabuk doluyor. Kar az yağar da rahmet az olursa az oluyor.
Mezarlar sular altında.
Mezarlar sular altında bin dokuz yüz otuz dokuzda o köyde bir hani o şey Erzincan depreminde çok bir zayiat olmuş Doğanşar'da, bizim köyde.
Nasıl dua ediyorsunuz?
Onları da toplu mezar olarak defnetmiştiler. Onlar belliydi. Şimdi hepsi kapandı.
Uzaktan mı dua ediyorsun?
Uzaktan yola, yolun boyunda orada okulumuz var. Eski okul. Oraya kadar iniyoruz. Oradan dua ediyoruz ruhları için.
iki bin dokuz yılında doldu baraj. Önce patates sulama için yapıldı. Sonradan içme suyuna dönüştü.
Ben kış yaz burada kalıyorum.
Bayağı bir azalmış.
Su tabii, su azaldı. Su, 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 Dördeylül Barajı'na su basılıyor buradan. İçme suyu. Orada çünkü su.
Kuraklık da var bu yıl, çok yağmadı.
Buyur.
Kuraklık da var diyorum.
Tabii tabii bu sene kar yağmadı. Ben kışın burada kaldığım için dört sefer yağdı. onar santim. Birisi en son bir on beş yirmi santim yağdı. Ondan sonra da kar, kış olmadı bu sene burada. Yağmur da pek yağmadı. Onun için baraj, baraj boşaldı.
Mezarlar hep su altında.
Hepsi su altında ama şu anda çıkmış ortaya. Bir kısmı çıkmış ortaya.
Bu su dolu olunca mezarlar nasıl dua ediyordunuz? Ne yapıyordunuz? Yandan
Buradan gönderme yapıyoruz. Başka ne olabilir ki? <laughs> E, tabii buradan gönderme yapıyoruz.
Buradan uzaktan dua. Onu sen söyle.
Uzaktan dua ediyoruz.
Yanlarına neden yaklaşamıyorsunuz?
Sudan, bataklıktan. Yani.
Orada e, mezarı olan akrabalarınız, eski atalarınız.
Tabii dedem, ebem, babaannem, bütün hepsi oradalar. Kardeşlerim, hepsi oradalar.
Niye taş?
O güzelliği göremiyoruz şu anda. Eğer o full dolu oluşunu bir görseniz çok daha hayran olacaksınız buraya. Daha güzel göreceksiniz. Ama biz ondan şimdi şu anda biraz yoksun durumdayız.
Su çekilmiş bayağı.
Çok çekiliyor. Ya bu fazla çekiliyor yani. O kuraklıksa kuraklık, ne yapalım yani? Bir
Ve şebu ve la tusrifune innehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî adamena ve sâgana ve cealena minel müslimin. Hanelere rahmet. Allahümme zid ve la tengus nimeten kesireten bi hurmetil Fatiha. Aseke rabbüke mekamen mahmuda ve kul rabbi edhilni müdhale sıdkın ve ahricni kal batıl innel batıle kâne zehûkâ ve nunezzilu minel Kur'ani mâ huve şifâun ve rahme limine illa hasara. El Fatiha.